Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. Bugün belli başlı bitkiler hakkında nasıl ritüeller yapabileceğiniz konusunda bilgiler vereceğim. Tabii ki hepsini bir anda sunmam mümkün değil. Bunun için genel konular hakkında neler yapabiliriz? Bunlara değineceğiz. Bitkiler, otlar hem tıbbi hem de sihirli ritüeller olarak binlerce yıldır kullanılmaktadır. Her bitkinin kendine has özellikleri vardır ve bu özellikler bitkiye özel kılan enerjiyi yayar. İster refah için, ister koruma için, ister şifa için ve sağlık için, aşk için olsun, neredeyse her zaman farklı amaçlarla ilişkilendirilen birçok bitki vardır. Ritüellerimizde hangi otlar, bitkiler ve çiçeklerin en iyi seçimler olduğunu belirlemek için bu videoyu referans olarak kullanabilirsiniz. İlk önce para, refah ve işler hakkında bilgi verelim. Para ile ilgili konularla ilgili birçok şifalı bitki vardır. İster mali durumunuzu artırmak, ister yeni bir iş bulmak veya banka hesabınızı biraz daha doldurmak isterseniz, parayla ilgili işlerinizde bu sihirli bitkilerden bazılarını deneyin. Sandal ağacı. Ulaşmayı arzu ettiğiniz profesyonel bir hedefiniz varsa, niyetinizi bir sandal ağacı kabuğuna veya çubuğuna yazın ve ardından bunu yakın. Sandal ağacı yanarken uçuşan dumanlarla hedefinizin göklere taşındığını hayal edin ve taşınacaktır. Fesleğen. İş yerinde taze saksılanmış bir fesleğen bitkisi işle ilgili zorluklarla yüzleşmede cesaretinizi elde etmenize garanti eder. Buhur. Başarılı bir sonuç için bir iş toplantısına veya görüşmeye gittiğinizde cebinizde birkaç parça reçine taşıyın. İstihdam. Yeni bir iş veya mevcut işinizde terfi istiyorsanız şu fikirlerden bazılarını deneyebilirsiniz. Defne ağacı yaprağı kullanmak. Almak istediğiniz bir terfi veya başvurduğunuz yeni bir iş varsa niyetinizi bir defne yaprağına yazın ve cebinizde bunu taşıyın. Bergamot. Daha yüksek maaşlı bir işi çekmek istiyorsanız cüzdanınızdaki para demetlerine, altın zinetlerine, şu anda sahip olduğunuz paraya birkaç damla dökün.
Pekan, başarıyı garantilemek için bir iş görüşmesine gittiğinizde cebinizde bir ceviz bulundurun. Bir işiniz varsa ama onu kaybetmekten endişe ediyorsanız, işinizde kalmanıza yardımcı olması için kendinize bir pekan cevizi turta pişirin, afiyetle yiyin. Refahı çekmek için yapılabilecek sihirli çalışmalara sıra geldi. Defne yaprağı. Fazladan hayatınıza refah katmak istiyorsanız defne yaprağı tütsü karışımını kullanın. Fesleğen. Size para getirmek için yaprakları ezin ve evinizin etrafına serpin veya bir moji para çantası kullanın. Bu çok temel para çekme çantası benzerlerin benzeri çekme teorisine göre dayanır ve çalışır. Basitçe söylemek gerekirse para daha fazla parayı çeker. Gerekirse ekstra birkaç malzeme de kullanın. Bir gümüş mum ve bir altın mum. Birkaç madeni para, kendinizi temsil eden bir sembol, bir toka, devamlı bağ kurduğunuz herhangi bir yüzük, kolye olabilir. Zencefil güç ve başarı için, Hindistan cevizi refah için kullanılır. İlk önce ortamı arındırdıktan sonra mumlarımızı yakıyoruz. Tüm malzemelerimizi kesemize koyuyoruz ve niyetlerimizi ettikten sonra kesemizi rahatsız edilmeyecek bir yere bırakıyoruz. Papatya. Parayı kendinize çekmek için bir miktar papatya çayı demleyin ve bulunduğunuz ortama serpin. Yonca. Parayı getirmek için cüzdanınıza bir yonca taşıyın veya her yere bolluk getirmek için evinizin etrafına yoncalar dikin. Tonka fasulyesi pek çok halk için e, bu kullanılan bir ritüeldir. Maddi bolluğu kendi etrafınıza çekmek için üzerinizde taşıyın. Palamutu evinizin etrafına asmak için kutsal çelenkler ve dallar yapabilirsiniz. Evinize iyi şansları davet edebilirsiniz. Nar taneleri, nar tanelerini bolluk ve bereket getirmek için tatlı ve içeceklerde kullanabilirsiniz. Karayılan otu, yılan kökü bitkisi, sihir büyüye karşı içinde kullanılabilir. Herhangi bir kötü şansa maruz kaldığınızı, bu şekilde bir sihire maruz bırakıldığını hissediyorsan evinizin etrafına bu bitkiyi kullanın. Ayçiçeği, evinizin ve bahçenizin etrafına ayçiçeği dikmek size servet getirecektir. Hukuki durumlarda, sorunlarda, adalet aradığınız durumlarda kullanabileceğimiz bitkiler nelerdir peki? Yaklaşan bir mahkemeniz varsa ister medeni ister ceza hukuki olsun, Sayabileceğim bitkilerden yararlanabilirsiniz. Papatya, olumlu bir sonuç elde etmek için mahkemeye gitmeden önce papatya suyuyla yıkanın. Zencefil, mahkeme salonuna girerken biraz zencefil çiğneyin ve adil bir karar vermek için bunun suyunu bir miktar için, birazını da zemine dökün. Şifa için kullanılabilecek bitkiler, endişe için dede otu çayını demleyerek içebilirsiniz. Lavanta, stresinizi azaltmak için yastığınızın altına lavanta dalları koyun. Güzellik için biberiye. Biberiyeyi kaynatıp suyunu alın. Bu suyu cildinizi temizlemek için kullanın. Egzama için de iyi gelecektir. Depresyondan kurtulmak istiyorsanız kara hindiba otunun tütsüsünü kullanabilirsiniz. Lavanta yağlarını kullanabilirsiniz. Lavantanın taze kokusu veya birkaç damla lavanta yağı teneffüs etmek endişeyi veya gerginliği azaltır. Zihni sakinleştirmeye ve baş ağrısını gidermeye yardımcı olabilir. Elma çiçeklerinden sirke yaparak kaşıntılı veya böcek ısırıkları veya sokmalarını tedavi etmek için üzerlerine sürerek kullanabilirsiniz. Okaliptüs, tıkanmış burunlar için, sinüsler için ve diğer üst solunum sorunlarını temizlemek için yapraklarını ve yağını ısıtın ve buharlarını içinize çekin. Papatya aynı zamanda sabah bulantısı için, sindirim bozuklukları, gastrit ve zor bağırsak hareketleri gibi sorunlara yardımcı olmak için de çay olarak demlenip içilebilir. Golden Seal, küçük yaralar ve sıyrıkları temizlemek için eczacı dolabınızda mutlaka bu Golden Seal'i bulundurun, altın mühürü bulundurun. Nane. Nane cilt için çok iyidir. Tazelenmek için yaprakları kendinize sürün. Hızlı bir şekilde diş temizliğine ihtiyacınız varsa çiğneyin. İyileştirici bir ritüel uyguluyorsanız ya da şifa çalışması yapıyorsanız kurutulmuş nane yapraklarını tütsü olarak kullanabilirsiniz. Uyku ile alakalı sorunlarda bitkilerin kullanılmasına geldik. Eğer aşırı aktif rüyalar görüyorsanız pelin bitkisini küvete bırakarak bir banyo ritüeli yapabilirsiniz. Bu banyo ritüeli ile rüyalarınız dengelenmiş olur. Biraz biberiye ile yatağınızın yanına bırakabilir ya da onu e, uçucu yağ olarak kullanabilirsiniz. Rahat bir uyku çekebilirsiniz. Kekik ise yine şifa ritüellerinde veya dinlendirici bir uyku için kullanılabilir. Aşk için, dostluk için peki neler kullanabiliriz? Dostluk istiyorsak portakal ve limon, arkadaşlık bağlarını güçlendirmek için kurutulmuş portakal veya limon kabuklarından bir poşet yapabiliriz. Bunları bir tatlı içinde kullanıp arkadaşlarınıza, dostlarınıza ikram edebilirsiniz.
Arkadaşlık ortamlarında bunların kokularını tütsü olarak kullanabilirsiniz. Eğer bir arkadaşınızdan zarar görmüşseniz ve bu ilişkiyi tekrar onarmak istiyorsanız tatlı eni tütsüsü yakabilirsiniz. Vanilya yeni arkadaşlıklar kurmak için ilgili ritüellerde ve işlerde vanilya çekirdeği kullanılır. Aşk için elma çiçeği kullanılır. Çaylara veya tütsülere bunu kullanabilirsiniz. Aşkı kendinize getirmek için üzerinde bir poşet lavanta çiçekleri taşıyabilirsin veya evinizde lavanta saplarını asabilirsiniz. Kalpler bitkisi. Evinize aşkı çekmek istiyorsanız bahçenize veya kapınızın önüne saksılarla kanayan kalp bitkisini büyütebilirsiniz. Civan perçemi Venüs ve Afrodit ile ilişkilidir. Eğer bu gibi ruhları çağırmak istiyorsanız bu bitkileri kullanabilirsiniz. Menekşe, papatya ve nergis saçlarınızı takmak için bir çelenk yapabilirsiniz. Yeni bir sevgiliyi hayatınıza çekebilir. Cebinizde biraz menekşe, yine papatya ve nergis de taşırsanız aynı görevi görecektir. Lale, eğer aşık olduğunuz kişinin yakınlarda olacağını veya sizi göreceğini biliyorsanız üzerinde lale desenli olan bir kıyafet giyebilirsiniz. Koruma ve güç için birçok yine bitki kullanılmakta. Şimdi bunlara biraz göz atalım. Koruma için aloe vera, sakinleştirici ve koruma için evinizde saksıda aloe vera bitkisi bulundurun. Aloe vera'nın sizi yangın, ev kazaları gibi şeylerden koruyabileceği söylenir. Menekşe, deve dikeni, hanımeli ve rezene. Bu bitkiler evinizin etrafında bulunabilir, dikebilirsiniz. Çiçek açtıklarında otlarını toplayın ve kuruması için asın. Kurutulmuş otları koruyucu poşetler, tütsüler halinde kullanabilirsiniz. Bördük bitkisinin de çok büyük bir koruma etkisi vardır. Cebinizde bir miktar taşıyabilirsiniz. Yine evinizin etrafında yetiştirebilirsiniz. Asofeti de e, koruma ritüellerinde kullanılabilir. Adamotu evin girişine koyulabilir. Kapı altına bir miktar koruma özelliği vardır bunun da. Sihirli saldırılar altında olduğunuzu hissediyorsanız yastığınızın altına funda koyabilirsiniz. Yine sihirlerden korunmak için evinizin etrafına çoban püskülü bariyer gibi ekin. Kapı veya pencerelerin üzerine öksü otu asın. Astral saldırılardan korunmak için size zarar verebilecek psişik bir kişiler olabileceğini düşünüyorsanız yastığınızın altına pelin koyun. Ayrıca koruma yağı olarak da kullanabilirsiniz. Soğan, üstüne soğan ve sarımsak asmak, soğan örgüsü bir koruma tılsımı görevi yapar.
Bunlarla beraber cesaretle alakalı bir sihir çalışması yapmak istiyorsak bir miktar sedir ağacı parçası cebinizde taşıyabilirsiniz. Ekstra cesarete ihtiyaç duyacağınız işler için sedir yağı veya tütsüsü karışımı kullanabilirsiniz. Yine tonka fasulyesi de yardımcı olacaktır. Tarçın, bir çift tarçın çubuğu birbirine bağlayıp yatağınızın altına koyun veya yanınızda taşıyabilirsiniz. Cesarete destek olacaktır. Kuvvet için meşe palamudu kullanın. Güç için cebinizde bir meşe palamudu taşıyın veya size ekstra güç vermesi için bahçenizde bir meşe ağacı dikin. Defne yaprağı güvenle yüreğimize ve içsel gücümüzü göstermemize yardımcı olması için ayakkabımızın altına bir defne yaprağı yerleştirebilirsiniz. Deve dikeni, duygusal veya zihinsel gücünüzü geliştirmek için ritüellerinizde yakın. Sezgi, kehanet ve bilgelik için peki neler kullanmalıyız? Adaçayı, tipik olarak arınmak için kullanılan adaçayı kehanet için de kullanılabilir. Tütün yaprağı, kehanetle ilgili ritüellerde tütün yaprağı yakılır. Yasemin, kehanet rüyalarına yardımcı olması için uyurken yatak odanızda biraz kuru yasemin yakın ya da karar vermekte zorlanıyorsanız, bir yol ayrımındaysanız, sezgilerinizin size rehberlik etmesine ihtiyaç duyuyorsanız yine yasemin kuru dallarını yakabilirsiniz. Aynı şekilde rüyalarınızda da bu şekilde bir mesaj elde etmek istiyorsanız taze pelinleri yastığınızın altına koyun. Kedi otu, güneşle ilişkilendirilen kedi otu, kehanete odaklanan ritüellerde, kehanet ritüellerinde ve hatta rehberlik için güneş ile alakalı ruhları çağırmak için kullanışlı olabilir. Üvez ağacı, kehanet çubuğu olarak kullanılabilir ya da asa yapmak için üvez ağacı kullanılabilir. Kendi psikik becerilerinizi geliştirmenize size yardım etmesi için yaprakları ve meyvelerinden bir e, yağın yapabilirsiniz. Bunu cebinizde taşıyabilirsiniz. Eğer herhangi bir rahatsızlığınız varsa, alerjiniz varsa, gebelik durumu söz konusuysa bitkileri kullanmadan önce hekiminize başvurmayı unutmayın. Belli başlı ritüellerde kullanabileceğiniz bitkiler hakkında bilgi edindiniz. Sevgiyle uygulayın.